Evet başkan, aynı şeyle aynı konu üzerinde devam edelim.
Buyur Ersoy Bey.
Aslında izleyicilerimiz ve halı yıkamacıların bilmediği bir konu var. üç dört halı yıkamacı bir araya geldiği zaman, dernek kurduğu zaman hemen sosyal hesapta ya da iki muhabbet bir araya geldiği zaman halı yıkamacıların odası olması lazım. Oda kurmamız lazım. Bu iş oda olmadan olmaz. Ya herkesin odası var, bizim yok mu? Şimdi İstanbul Halı Temizlemeciler Odası, Halı Temizlemeciler Odası olarak ikinci bir oda açılabilir mi? Bu oda haricinde. Şimdi İstanbul'da beş yüz kişi bir araya gelse, farklı N C kodundan halı temizlemeci ismine bir oda açabilir mi? Yoksa arkadaş oda budur. Türkiye genelinde de bu oda bayisi değil de halı temizlemeciler N C koduyla oda açılır. İstanbul'da kuruldu. İkinci bir şekilde aynı oda kurulabilir mi, kurulamaz mı? Onu soruyorum.
Yok. İstanbul'da ikinci bir oda kurulamaz. Çünkü zaten biz bunu e, resmi taleplerimizde, başvurularımızda e, ilettiğimiz zaman resmi makamlardan şu cevabı aldık. E, tekstil, hatta onlara dedi ki biz halı temizleme odası kuralım. Dediler ki bakın artık kuru temizleme e, ve halı temizleme aynı N A C kodunda geçiyor.
Evlendi mi?
O yüzden tabii yani, yani birleşti, tüm temiz, tekstil temizleme birleştiği için siz diyor halihazırda bir oda varken ikinci bir odayı kuramazsınız.
Evlendi mi? Yasal değil.
Yani yasal değil. Ha nedir? Mesela e, odalarda e, komite kurulabilir. E, zaten bizim odada bu var. E, şu anda var zaten e, halı yıkamacı, yani yönetimin zaten e, neredeyse yarısı halı, halı yıkamacı.
Komitemiz var.
Yani orada halı yıkamayla alakalı bilgili arkadaşlarımız var. Resmi raporları yazıyoruz. Tüketici hakem heyetine sunuyoruz. Resmi makamlara halı yıkama mesleğiyle alakalı sıkıntıları iletiyoruz. Ne gerekiyorsa biz bunları zaten, hani bazı arkadaşlar şeyi zannediyor. Mesela bu e, Covid sürecinde de hani biz bunlardan hiçbir şey yapmıyoruz. O odada e, oturuyoruz boş boş <laughs> veya yönetime girdik. Biz bunların hepsinin resmi yazılarını yazıyoruz. Ankara'ya yazıyoruz, e, valiliğe yazıyoruz, e, İl Sağlık Kurumu'na yazıyoruz, e, birliğe yazıyoruz. Tüm yazılar yazılıyor ama dediğim gibi yani bizi ciddiye almama nedenleri e, bizim hali hazırdaki üye sayımızın çok düşük olması. Yani şimdi berberler odasında yedi sekiz bin üye varken e, bizim odada iki yüz tane halı yıkamacı varsa adam diyor ki lan iki yüz tane halı yıkamacı ya. Öncelik çoğunluğundur her zaman. Yani e, bu kesinlikle değişmeyecek bir şey. Yani az, azınlık sona kalacak. Yani siz bir defa İstanbul'da iki üç bin tane halı yıkamacı diyorsunuz.
E bunların çoğu kayıp kaçak. Resmi kaydı yok. E şimdi ondan sonra e, kira yardımı bekliyorsunuz devletten. Hizmet bekliyorsunuz. E ne bek? Yani siz devlete bir şeyler verin ki sunun. Devlet de size bir şeyler versin. Vermeden almak Allah'a mahsus. Yani Allah bile e, önce can veriyor, sonra verdiği canı alıyor. Yani Allah bile vermeden bir şey almıyor. E, bak bu lafı hep kullanırız. Vermeden almak Allah'a mahsus. Ama Cenab-ı Allah dahi önce verdiği, veriyor canı, sonra o canı geri alıyor.